Hepinize merhaba, ben Dicle Keskinoğlu, ben bir yazarım. Yetişkinler ve çocuklar için yayınlanmış kitaplarım var. Ağırlıklı olarak çocuklar için yazıyorum. Çünkü bir yetişkin olarak çocukların arasında dolaşmaktan, onların dünyasında var olmaktan, fikirlerimi ve hikayelerimi onlarla paylaşmaktan inanılmaz keyif alıyorum. Bugün de sizlerle Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bu yıl hayata geçirmiş olduğu Etkin Kütüphane Projesi kapsamında düzenlenen çevrim içi etkinlik programlarının bir parçası olarak bir araya geldik. Bundan da büyük mutluluk duyuyorum. Hepinize teşekkür ederim. Bugün yine sizlerle çocuklar için yazdığım bir kitabın etrafında dolaşacağız. Onun hakkında sohbet edeceğiz. Kitabımın adı Mutluluk Rüyası Fabrikası. Ee, sevgili Nalan Alaca harika çizimleriyle hayat vermişti. Kırmızı Kedi Çocuk tarafından da iki bin on sekiz yılında yayınlanmıştı. Mutluluk Rüyası Fabrikası. İsim biraz değişik öyle değil mi? Yani en azından mutluluk rüyası kısmına oldukça aşinayız. Hepimizin en sevdiği rüya türlerinden birisi. Gece yattığımızda bütün gece uyurken bile yüzümüzü gülümseten, ertesi sabah uyandığımızda tüm gün kendimizi iyi hissetmemize sebep olan rüyalar. Fakat bunun fabrikası dendiğinde işler biraz değişiyor. En azından kulağa değişik geliyor. İsmini ben koydum ama değişik olduğunu bile bile koydum. E, Fabrikalar malumunuz e, genelde üretim yapar. Ama Mutluluk Rüyası Fabrikası dendiğinde bunun nasıl bir üretim yapabileceğini e, tahmin edemiyor olabilirsiniz. Peki size sormak istiyorum. Eğer gerçekten böyle bir fabrika olsaydı, sizin zevkinize, isteğinize göre ya da mutluluk istediğiniz, hayal ettiğiniz mutluluk derecesine göre size özel mutluluk dizayn etseydi, hatta daha da işi ileriye taşıyıp adresinize teslim etseydi, sizce bu kalıcı mutluluk olur muydu? Ya da bu sizi gerçek anlamda mutlu eder miydi? Ee, <laughs> eminim buna çok farklı ve yaratıcı cevaplarınız vardır. Ama öncelikle ben cevap hakkımı kullanmak istiyorum. Bu asla ve asla doğal ve kalıcı bir mutluluk elbette ki olmazdı. Ee, aslına bakarsanız yazarları, yazarlar için genel bir tanımlama yapmak gerçekten kolay değil.
Ama birkaç ortak özellikleri olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi de yazarlar genel olarak bazı fikirleri, bazı düşünceleri akıllarına takan, bunun üzerine uzun uzadıya düşünen ve ancak rahatlayarak yazan kişiler diyebiliriz, kişilerdir diyebiliriz. Mutluluk kavramı da bu kitabı yazdığımda aynen böyle benim kafamı meşgul eden bir konuydu. Gerek kendi iki kızım ve bir oğlumun mutluluk algısı, gerek etrafımdaki birazcık kendi çocukluğumla, birazcık sonraki nesillerde gördüğüm mutluluk kavramıyla aralarındaki farkları gözlemlemem ve bunun üzerine düşünmeme sebep oldu. Aslına bakarsanız ben yedi sekiz yaşlarındayken, yani bundan yirmi beş yıl önce elbette dünyadaki her şey farklıydı. İnsanların dış görünümü, gündelik hayat tarzları, kullandığımız eşyalar, hatta kullandığımız kelimeler bile farklıydı. O yüzden mutluluğun da belki aynı olmasını beklemek haksızlık. Ama en nihayetinde bu bir ürün olmadığı için, bir duygu olduğu için çok fazla da değişmesini beklemiyor insan. Ama gerçekten değişti. Bizim zamanımızda çocuklar, bizler ve bizden önceki dönemde aile büyüklerimizden dinlediğimiz kadarıyla mutluluk daha özgür bir histi. Kimseye bağımlılık duymadığımız, kendi başımıza altından kalktığımız, kendimizin ürettiği, kendimizin tükettiği, kendimizin arttırdığı ya da azalttığı bir kavramdı. Ancak bu her şey gibi oldukça şekil değiştirdi, farklılaştı. Birazcık çocukları dışa bağımlı hale getirdi. Nasıl? E, mutlu olmak için birazcık ebeveynlerden beklentiler arttı. Sanki onların sorumluluğu onları mutlu etmek, çocuklarını mutlu etmek, mutlu olmalarını sağlayacak bütün zemini hazırlamak gibi bir algı oluştu. Fakat benim düşüncem açıkçası daha çok, daha çok, daha çok mutluluk peşinde koştuğumuzda en mutlu e, olmayacağımız yönünde. Mutluluğun bir kumbara gibi içini doldurdukça bizi daha çok mutlu eden bir şey olmadığı e, yönünde. Bana kalırsa maya gibi düşünebiliriz mutluluğu. Ee, içinde ufacık bir parça bile olsa onu kendi becerilerimizle arttırabiliriz, çoğaltabiliriz. Bu bizim elimizde olmalı diye düşünüyorum. Ve başka kimsenin değil, sadece kendimizin keşfedebileceği mutluluk yöntemlerimiz olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de aslına bakarsanız kendimce ufak bir tarifim var. Bence e, evdeki malzemelerle çok kolay mutlu olabiliriz. Bu bir en birinci malzeme de sıkıntı. Bence sıkılmalıyız. Sıkıntıdan, can sıkıntısından çok korkmamalıyız. Kendi çocuklarımdan da görüyorum. Kimseye de eleştirmiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Ama başta benim yaptığımız en büyük hatalardan birisi can sıkıntısını bir nevi hastalık gibi görmek. Çocukların sıkılmasını engellemek için sıkıntılarını, mevcut sıkıntı imkansız olmadığını gösteren, başka yerlerde değil ancak ve sadece içimizde olduğunun altını çizen bu hikaye bizim zamanımızda böyle miydi? Ufacık şeylerden mutlu olurduk. Hiç oyuncağımız yoktu belki ama uyduruk bir bez bebekle sabahtan akşama kadar oyalanırdık diyen yetişkinlere, Ne yaparsa yapsın çocuğunu mutlu edemediğini düşünen, hep daha fazlasını istediğinden şikayet eden bugünün annelerine, henüz anlamını bilmeden, farkına bile varmadan daima alarak mutlu olacağına inanan tüketim sevdalısı miniklere, en zor durumlarda bile kendi kendilerini mutlu edebilmelerini dilediğim çocuklarıma. Evet, az çok yazarken aklımda kimler ve neler olduğunu bu cümlelerden çıkartmış olabileceğinizi düşünüyorum. Aslına bakarsanız kitabımızın kahramanı da e, mutluluk üzerine kafa yoran bir çocuk. Mutluluk kavramı üzerine. Çünkü kendi hanesinde, evinde, ailesinde mutluluk doğal bir duygu olması gerektiği gibi, tıpkı bizim çocukluğumuzdaki gibi dedesiyle birlikte yaşıyor. Dedesi onun tek akrabası. Alışılagelmiş aile yapısından biraz daha farklı bir yapıları var. Fakat dedesiyle bir mutluluk bu. Hemen bahsetmek isterim. Mesela bahar oldu ve erik çıktı diye yemeniz gerektiğini mi söylüyor? Her gün önünden geçtiğiniz dükkandaki ürünler sizin olursa çok daha mutlu olacağınıza inanıyorsunuz. Fakat bu bir türlü gerçekleşmiyor mu? Üzülmeyin. Mutluluk Rüyası Fabrikası'na gelin. Sonsuza dek mutluluk sistemine geçin. Kimsenin beni görmediğinden emin olunca çantamı açıp broşürü bir kitabın arasına koydum. Sonuçta kimsenin böyle bir broşürden etkilendiğimi düşünmesini istemezdim. Sonsuza dek mutluluk mu? Adı da Mutluluk Rüyası Fabrikası'ymış. Bu insanların nesi var böyle? Okula vardığımda birinci dersin neredeyse çeyreği bitmişti. Öğretmenimden özür dileyip yerime oturdum. Matematik dersiydi. Aslına bakarsanız birçok arkadaşımın aksine matematiği seviyorum. Sayılarla kuralına göre oynarsanız sonucu kolayca önünüze çıkararak size teşekkür ediyor. Ben de böyle yapıyorum. Matematikle birbirini çok iyi anlayan iki yakın arkadaş gibiyiz. Belki de bu yüzden ders tahminimden de çabuk bitti. Artık havalar ısındığı için neredeyse bütün sınıfla birlikte ben de teneffüsü bahçede geçirmek üzere dışarı çıktım. Bahçede bir grup arkadaşımın ellerinde birer renkli kağıt tuttuklarını gördüm. Uzaktan bakınca bir okul etkinliği hakkında olduğunu düşünmüştüm ama ya da olduğunu düşünmüştüm. Değilmiş. İlginçti ama benim dışımdaki herkesin broşürün neden bahsettiği. Bakalım nasılmış bu sonsuza dek mutluluk. Son zil çaldığında Sevinç sonsuz mutluluğu yakalayacağı için heyecanlı, diğerleri de Sevinç'in maceralarını dinleyecekleri için oldukça meraklıydı. Bense şaşkındım. Bunca yıldır aynı okulu, hatta aynı sıraları paylaştığım arkadaşlarımla eşit mutluluğa sahip olduğuma inanırdım. Yazık, değilmiş. Mutluluğu rüyalarda aradıklarına göre bazılarınki çeşitli sebeplerle diğerlerine göre daha eksikmiş. Evet, gördüğünüz gibi artık o da herkesin mutluluk sebeplerinin aynı olmadığını, herkesin mutluluğa bakış açısının da birbirinden farklı olduğunu bu sayede görmüş oldu.
Maalesef bazı arkadaşları, e, kitapta elbette ki bazı fantastik öğeler var. Bazı arkadaşları e, sonsuz mutluluk olduğunu ve buna bazı rüyalar eşliğinde ulaşabileceklerini düşünüyorlar. Bu rüyalarda biraz tüketim ürünleri eşliğinde sonsuz mutluluk vaat edilecek ve maalesef bazı çocukların buna aklı çelinecek. Bakalım sonrasında neler olacak? Ee, peki sizce kahramanımız arkadaşlarının bu şekilde mutlu olma çabalarını destekleyecek mi yoksa onlara karşı mı koyacak? Evet, olma çabalarını destekleyecek mi yoksa onlara karşı mı koyacak? Ee, başına gel, gel, gelmesine, e, geleceğine emin olduğu. Mutlulukla ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Sizce mutlu olmak kolay mı, zor mu? Herkesin kendi elinde mi? Yoksa herkesin mutlu olmak için dışarıdan destek alması mı gerekir? Belki de bu tarz rüyalara mı dalması gerekir? Bu tarz rüyalar e, üreten fabrikalara ihtiyaç mı duyulur? Ne düşünüyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Kitabın sonunu aslına bakarsanız sizin hayal gücünüze ve yaratıcılığınıza bırakmak istiyorum. Kitabın yazarı siz olsaydınız, Mutluluk Rüyası Fabrikası'nı siz yazsaydınız, bu broşürlerin peşinden giden çocuklar mı hayal ederdiniz, yazardınız, yoksa kahramanımızın o çocuklara bazı şeyleri tekrar hatırlatmasını mı beklerdiniz? Ya da o şekilde mi tasarlardınız hikayenin sonunu? Çok merak ediyorum. Bugün beni evinizde ağırladınız, tekrar ağırladınız. Çok teşekkür ederim. Sizlere doğal mutluluk sebeplerinizin asla azalmadığı, hep arttığı, gerçekten tadı damağınızda kalacak mutluluklar eşliğinde güzel, uzun, sağlıklı bir hayat diliyorum. Ve öncesinde de tabii ki harika bir yaz tatili diliyorum. En kısa zamanda, en kısa zamanda görüşmek üzere bir yaz tatili diliyorum. En kısa zamanda, en kısa zamanda.